Birçok insan evde oturduğu yerden para kazanmak istiyor. Çoğu YouTuber sizlere bir video çekmiş. Bu videoda aylık 100 lira, günlük 100 lira veya haftalık 500, 200, 300 lira gibi bir ödeme çeşitleri sunmuş. Başlıktan da gördüğünüz üzere ayda 12.000 TL oturduğumuz yerden nasıl para kazanabiliriz diye soruyorsanız birazdan videoda sizlere göstereceğim. Ben geçen ay arkadaşlar 12.000 TL para kazandım ve bunu çok basit bir şekilde yaptım. Sizler de dediğimi yaparsanız sizler de bu şekilde para kazanabileceksiniz. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Aylık 12.000 lira paramızı kazanalım. Benim şu anda kazanmış olduğum parayı görüyorsunuz. 11.884 TL para kazanmışım bir aydır. Görüyorsunuz zaten tarihi de burada yazıyor. 7. ay arkadaşlar. Yani bu ay sadece 11.000 lira ben para kazanmışım. Sizler daha fazla uğraşarak daha fazla para kazanabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar sizler açıklama kısmındaki linke tıklayacaksınız ve karşınıza numarabiz.com gelecek. Öncelikle bu siteye kayıt olup girişimizi bu şekilde yapıyoruz. Girişimizi yaptıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim burada para kazanma göstergem var zaten. Ne kadar para kazandığımı görüyorsunuz şu anda. Şimdi olayımız şu. Bizler bu siteden veya bunun uygulaması da var arkadaşlar. Onu da açıklama kısmına vereceğim. Veya bunun uygulamasını da indirebiliriz Play Store'dan. Biz bu uygulamaya ve siteye girişimizi yapıyoruz. Bir numara alıyoruz. Bu numarayı insanlara arattırarak fake hesaplarımızdan gelen paraları arkadaşlar zaten bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi sizlere numara almayı göstereceğim ve numarayı nasıl paylaşacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bütün püf noktalarını göstereceğim size. Eğer bu video çok beğenilirse bunun daha çok para kazanma yöntemi var arkadaşlar Numarabiz üzerinden. İkincisini de çekeceğim. Bunu da bilmenizi isterim. O zaman arkadaşlar şimdi bakın olayımızı anlatayım. Menü kısmından arkadaşlar burası bazen bu şekilde arkadaşlar sayılar, istatistikler, raporlar, araçlar diyor. Şimdi bakın buradan arkadaşlar bizler sayılar kısmına gelelim. Şimdi bakın sayılar kısmından aktif diyor. Benim numaram aktif arkadaşlar, numaram. Şimdi toplam kazancım 6.500 lira. Geçen ay itibariyle 6.500 lira kazanmışım. Bu ay itibariyle daha geçmedi arkadaşlar. Bu ayla birlikte 20.000 lira falan toplam kazanç elde etmişiz. Şimdi bakın burada toplam dakika 7851 dakika diyor. Şimdi sizler ne kadar çok kişiye bu numarayı, alacağınız numarayı dağıtırsanız ve dağıttığınız numaradan çok arama gelirse çok iyi para kazanırsınız. Şimdi bakın burada numara talebi diyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Numara talebine tıklıyoruz. Şimdi burada numara talebi diyoruz. Şimdi sizler de bir numara talep edeceksiniz arkadaşlar kendinize. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi az önce ben kendime bir numara aldım zaten görmüş olduğunuz gibi. Bakın az önce kendime bir numara aldım ve numaram görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu şekilde. Bu benim numaram arkadaşlar. Şimdi bakın buradan yeni numara iste diyoruz arkadaşlar. Siz bu şekilde yapacaksınız. Yeni numara istiyoruz. Yeni numara istedikten sonra bakın karşımıza hemen arkadaşlar bu şekilde bir sayfa geldi. Şimdi bizler alacağımız numarayı nerede paylaşacağız? İnternet sitesi dediğimiz yani artı 18 siteler internet sitesi oluyor arkadaşlar. Oradan genellikle bir numara bırakıyorlar. O numarayı arayanlar o siteden para kazanıyor. Sizler Instagram, ben genellikle Instagram bunun için tercih ediyorum ve Instagram kullanıyorum. Sizler için fark etmez. Siz hangisini kullanmak istiyorsanız kullanın. Ben sosyal medya diyorum. Sizler de sosyal medya deyin arkadaşlar.
Bakın burada Facebook, Twitter ve Instagram var görmüş olduğunuz gibi bu üç yerde. Sizler bunu nerede paylaşmak istiyorsunuz? Genellikle bayan hesabı kurup bunu yapıyorlar arkadaşlar. Mesela ben kendi Instagram hesabımı diyorum. Instagram hesabımız Official Emin Deniz mesela. Evet, az önce yeni numara istedim zaten. Sonraki diyoruz arkadaşlar. Bir numara seçin diyor. Şimdi sizin numaranız nereden olsun? Birleşik Kral Emirlikleri, Belçika, Kamerun arkadaşlar bu şekilde bir sürü var. Ben genellikle Birleşik Krallık Emirlikleri diyorum. Ve sonraki diyorum. Beklentiler. Evet, 24 saat içinde siz kaç kişiye numaranızı verebilirsiniz? Bu bir tahmin, yani önemli bir şey değil. Bekleme süresi diyor arkadaşlar. Ben genellikle bunu 100 yapıyorum. Sizler de istediğiniz yapın ve sonraki diyeyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dakikalar şeklinde sizin kalacağınız para burada belli. Mesela bakın 10 dakikası 1 dakikadan gider. Yani bakın şöyle diyeyim. Turkcell, Vodafone gibi servislerden 1 dakikada 7 TL para kazanabiliyorsunuz. Bunu insanlar arıyor zaten. Bu şekilde çok iyi paralar kazanıyorsunuz. Ve koşulları kabul ediyorum diyorsunuz, gönderiyorsunuz. Evet. Şu anda arkadaşlar bir numaramızı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bizim numaramız burada çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Mesela bu bizim numaramız. Bu numarayı biz kopyalayacağız ve Instagram hesaplarımızda arkadaşlarımıza değil, fake hesaplardan erkeklere, abaza dayılara falan bu numaraları paylaşacağız. Onlar da bu numarayı arayınca ve aradığın zaman arkadaşlar size dakikasında para kazandıran bir site. Benim kazanmış olduğum paraları zaten görüyorsunuz. Yani hiçbir YouTuber bu kadar para kazanma videosu çekmemiştir ve çekmez de zaten. Çünkü güvenmezler kendilerine. Ben güveniyorum ama arkadaşlar. Sizlere dediğim bu yöntem ile sizler de çok iyi şekilde para kazanabilirsiniz. Benim geçen ay 6.500 lira, bu ay ise 12.000 lira arkadaşlar para kazanmışım. 11.500 lira para kazanmışım. Ve arkadaşlar yani çok basit bir şekilde oturduğunuz yerden benim gibi sizler de para kazanabilirsiniz. Bu sitenin açıklama kısmında linki var. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.